Profesyonel hackerların, ama iyilerinden bahsediyorum, bir sisteme nasıl sızdığını hiç merak ettiniz mi? İşte bugün tam da bunu yapıyoruz. Kırmızı takım dediğimiz etik hackerların gizli cephaneliğine dalıyoruz ve o dijital alet çantasında neler varmış hep birlikte bakıyoruz. Ve hemen belirteyim, öyle üç beş programdan falan söz etmiyoruz. Önümüzde yüz otuzdan fazla araçtan oluşan devasa bir koleksiyon var. Bu da bize bu işin ne kadar ciddi ve kapsamlı olduğunu en başından gösteriyor. Peki bu kırmızı takım da neyin nesi? Aslında onlar iyi adamlar ama işleri kötü adamlar gibi düşünmek. Yani bir şirketin savunma sistemlerini test etmek için gerçek bir saldırganın kullanacağı her türlü yöntemi, tekniği, aleti kullanıyorlar. Amaçları ne mi? Zayıflıkları gerçek kötüler bulmadan önce keşfedip kapatmak. Şimdi bu yolculuğumuzu dört aşamalı bir soygun filmi gibi düşünebiliriz. İlk aşamada dijital keşif yapacağız, sonra kapıları aşıp içeri sızacağız, üçüncü aşamada bütün ağı ele geçireceğiz ve en sonunda da bakalım görev tamamlanmış mı ona bakacağız. Evet, başlıyoruz. Birinci aşama dijital keşif. Hani filmlerde olur ya, soygun öncesi mekanı kolaçan ederler. İşte tam olarak o. Unutmayın, her başarılı operasyonun temeli iyi bir istihbarattır. Peki bu aşamadaki en büyük zorluk ne? Şöyle düşünün, ortada fiziki bir bina yok, tamamen dijital bir hedef var. Ve siz bu hedefin haritasını kimseye fark ettirmeden, alarmları çaldırmadan nasıl çıkarırsınız? İşte bütün mesele bu. İşte bu noktada devreye bazı harika araçlar giriyor. Mesela Shodan. İnternete bağlı ne kadar cihaz varsa, kameralar, sunucular, aklınıza ne gelirse hepsini bulan bir arama motoru gibi düşünün. Sonra D N S Recon var. Bu da hedefin altyapısının, dijital ayak izlerinin bir haritasını çıkarıyor. Bir de Nuclei var. O da adeta bir radar gibi bilinen bütün zayıflıkları tarayıp size raporluyor. Bu üçüyle hedefinizin adeta bir röntgenini çekmiş oluyorsunuz. Ama bazen en inanılmaz bilgiler en basit yerlerden çıkar. Bakın, kaynaklarımızdan birinde geçen şu söze dikkat edin. Diyor ki, bir kullanıcının tarayıcısındaki yer eminlerinden, evet bildiğiniz o sık kullanılanlar listesinden neler öğrenebileceğinize inanamazsınız. Düşünsenize, şirketin iç ağındaki sunucu adresleri bile orada olabilir. İşte bu, en masum görünen verinin bile nasıl bir altın madenine dönüşebileceğini gösteriyor. Planımızı yaptık, istihbaratı topladık, şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına. İkinci aşama, kapıları aşmak. Yani artık silahımızı hazırlayıp o ilk adımı içeri atma vakti geldi. Peki bu nasıl oluyor? Yani hem o dijital silahı nasıl yapacaksınız, hem de onu fark ettirmeden kapıdan içeri nasıl sokacaksınız? Aslında bu iki aşamalı bir iş. Önce silahı yap, sonra hedefe ulaştır.
İşte bu sızma operasyonunun üç temel oyuncusu. Birincisi M S F Venom. Bu, size özel silahınızı yani zararlı yazılımınızı hazırlamanızı sağlıyor. İkincisi Shelter. Bu da hazırladığınız silahı normal bir programın içine gizleyerek antivirüs radarlarından kaçırıyor. Tam bir kamuflaj ustası. Üçüncüsü ise Evil Go Fish. Bu da hazırladığınız o gizli paketi genellikle bir oltalama e-postasıyla hedefe göndermenizi sağlıyor. Tıklandığı an oyun başlıyor. Oltalama deyip geçmeyin. Bakın ne kadar zekice yöntemler var. Size bir e-posta geliyor, içinde bir link var. Farenizi üzerine getiriyorsunuz, bakıyorsunuz bildiğiniz, güvendiğiniz bir adres yazıyor. Tamam diyorsunuz, güvenli, tıklıyorsunuz ve bam! Sizi aslında bambaşka, zararlı bir siteye yönlendiriyor. Arka planda çalışan küçücük bir kod parçası sayesinde. Yani en tecrübeliyim diyen bile bu tuzağa rahatlıkla düşebilir. Tamam, içeri sızmayı başardık. Ama bu daha başlangıç. Asıl film şimdi başlıyor. Üçüncü aşama, ağı ele geçirmek. Yani artık bir hayalet gibi sessizce sistemin içinde dolaşıp kontrolü tamamen ele geçirme zamanı. Peki, içeri girdin. Şimdi ne olacak? Kontrolü nasıl ele alacaksın? İşte bu bölümde saldırganların ağın içinde nasıl yayıldığına, normal bir kullanıcı hesabından nasıl süper yönetici hesabına geçtiğine ve tabii ki bunları yaparken nasıl görünmez kaldıklarına bakacağız. Bu noktada iki önemli kavram var, bunları karıştırmamak lazım. Birincisi yetki yükseltme. Bu, sızdığınız bilgisayarda normal bir kullanıcıyken bir anda o bilgisayarın yöneticisi olmak demek. Yani girdiğiniz odanın ana anahtarını ele geçirmek gibi düşünün. İkincisi ise yanal hareket. Bu da o ele geçirdiğiniz anahtarla koridordaki diğer bütün odaların kapılarını açıp o odalara da girmek demek. Yani bir bilgisayardan diğerine, oradan öbürüne bütün ağa yayılmak. Şimdi size anlatacağım şeye gerçekten inanamayacaksınız. Saldırganların ne kadar yaratıcı olabildiğinin kanıtı. Hepimizin bildiği o basit çizim programı var ya, Microsoft Paint, işte onu kullanarak bir komut istemi, yani sisteme emirler verebileceğiniz bir pencere oluşturmak mümkün. Nasıl mı? Sadece altı piksellik minicik bir resim yapıyorsunuz. Her pikselin rengini özel olarak ayarlıyorsunuz. Bu renkler aslında bir kod. Sonra o resim dosyasının uzantısını değiştirip çalıştırdığınızda karşınızda komut istemi. Gerçekten akıl almaz bir yöntem. Peki içerideki bu hayalet operasyon hangi araçlarla yürüyor? Sahneye Mimikatz çıkıyor. Bu araç bilgisayarın hafızasına sızıp orada açık metin halinde duran parolaları ve şifreleri çekip alıyor. Resmen bir hafıza hırsızı. Sonra bu çalınan parolalarla CrackMapExec devreye giriyor ve ağdaki diğer bilgisayarlara otomatik olarak yayılıyor. Bütün bunlar olurken Invoke Obfuscation adında bir kamuflaj uzmanı da çalışıyor. Yaptığı tüm kötücül işlemleri o kadar karmaşıklaştırıyor ki güvenlik sistemleri ne olduğunu anlayamıyor bile.
Ve geldik filmimizin final sahnesine. A artık bizim kontrolümüzde, dördüncü aşama, görev tamamlandı mı? Yani büyük ödülü alıp ortadan kaybolma zamanı. Peki bunca zahmete neden katlandık? Tabii ki ödül için. Bu ödül ne olabilir? Belki çok gizli şirket verileri, belki müşteri listeleri. İşte amaç bu kritik verileri toplamak, ele geçirdiğimiz sistemler üzerinde tam kontrolü sürdürmek ve en önemlisi bütün bu ganimeti kimseye çaktırmadan dışarı çıkarmak. Elbette final sahnesinin de kendine özel araçları var. Mesela Bloodhound. Bu, ağın bir haritasını çıkarıyor ve size en değerli hedefe, yani kasanın olduğu yere giden en kestirme yolunu gösteriyor. Sonra Havoc var. Bu da sizin komuta kontrol merkeziniz. Ele geçirdiğiniz bütün bilgisayarları tek bir yerden yönetmenizi sağlıyor. Ve kaçış için de D N S Cat iki. Bu inanılmaz bir araç. Çaldığınız verileri normal bir internet aramasının içine gizleyerek dışarı sızdırıyor. Güvenlik duvarları ne olduğunu anlamıyor bile. Ve işte geldik işi neredeyse imkansız hale getiren o son dokunuşa. Saldırgan, ele geçirdiği bilgisayarlarla nasıl haberleşiyor biliyor musunuz? Google Docs, Amazon Web Services, GitHub gibi hepimizin her gün kullandığı, sonuna kadar güvendiği siteler üzerinden. Düşünsenize, kötü amaçlı bir komut sanki siz Google'a bir şey aratıyormuşsunuz gibi görünüyor. Bunu ayırt etmek samanlıkta iğne aramaktan bile zor. Sonuç olarak ne gördük? Bütün bu süreç bir sihirbazlık gösterisi değil. Aksine ilmek ilmek işlenmiş, adım adım ilerleyen son derece metodik bir operasyon. Yani bu işler dahiyane ama kaotik saldırılardan çok sabırla ve planla yürütülen birer askeri kampanya gibi. Peki, tüm bunları gördükten sonra insanın aklına şu soru gelmiyor mu? Eğer saldırı bu kadar planlı, bu kadar yaratıcı, bu kadar metodikse, o zaman savunma nasıl olmalı? Madalyonun öbür yüzü nasıl görünüyor? İşte bu soru şimdilik burada bir virgül koymamız için harika bir sebep.